Arkadaşlar, sizin için yayın kopmasından dolayı yarım kalan dersimizi video olarak gönderiyorum. Yapraklarda kenar kontürler çekiyoruz. Orta noktaya doğru taramalarımızı oluşturuyoruz. Ve fırçamızı sık sık şöyle hafif çevirerek temizliyoruz ki ucundaki yığılmış olan pasta rölyefler bizlere zorluk çıkarmasın. Sizlerden ödev olarak bu alandaki çiçek ve yapraklarımızı biraz çalışmanızı rica edeceğim. Videolarda görmüş olduğunuz bu oluşum şeklinde fotoğraf olarak da size atacağım. Böğürtlen uygulamasında yakın çekim olarak gösteriyorum. Zemine ucu değdiriyoruz. Çok hafif sıkıyoruz. Kaldırdığımız zaman tanecikler oluşuyor. Çizdiğimiz tanelerin içine dolduracağımız miktarda kontür pastamızı bırakmamız yeterli gelecektir. Birinci aşamada bu şekilde yerleştiriyoruz. Araları doldurmayın ki kuruma esnasında birleşim yapıyor, boyutlanmıyor. Size bir tane daha çiçek yapımı, sadece çiçek yapımı olarak kayıt atacağım.